Pardon. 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 Bir dakika. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugün güzel, çok güzel, eğlenceli bir video çekeceğiz. Ama öncelikle video başlamadan önce özür dileyeceğim. Çünkü bayağıdır video atmıyorum. Bunun da farkındayım arkadaşlar. Çünkü hem okul stresi var, sınavlar var, derslere çalışmam lazım. O yüzden biraz stres vardı ama şu an boş bir vakitimdeyim. O yüzden bugün bu videoyu çekeceğiz. Bugün öylesine dışarı çıkmıştık. 7 tane Brawl Stars kartı aldım. Şöyle bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 37. seriden bulabildim. Tam 7 tane var. Ve sonda da harika bir şey var. Çok komik arkadaşlar. O eşyayı sonradan göstereceğim ama kanalıma, yani videoma başlamadan önce aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımı yeni izleyenler için bu özellikle. Ama kanalımı takip edenler, like atıp abone olanlar yani benim söylemem bile gerek kalmadan bu videoya like attılar bile. Hadi like atmanız için size tam 5 saniye veriyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, süreniz doldu. Artık ne yapalım? Şimdi abone olabilirsiniz mesela. Evet, öncelikle ben şu kartlardan başlamak istiyorum. Eğer bu videoya güzel bir like sayısı gelirse, güzel bir abone sayısı gelirse elimdeki tüm kartları göstereceğim ve yani ben böyle kartları defteri falan yapıştırıyorum bazı kartları. Onların hepsini tek tek detaylı detaylı göstereceğim. Öncelikle şuradan şunu alabilirsem ha. Şu kartı açıyorum arkadaşlar. Şu açalım bakalım. Açılması biraz zor oluyor tabii. Evet. Açıldı. Açıldı. Çöpü attık gitti. Hadi bakalım. Uy, Barbar Bull'la. Bu ne? Neydi bunun adı ya? Spike çıktı arkadaşlar. Harika başladık. Bir ender, bir efsane. Şöyle size de gösteriyorum. Spike ve Barbar Bull. Bu arada arkadaşlar ben Brawl Stars oynuyorum. Barbar Bull bende var. Özellikle akşamları giriyorum ben oyuna. Bu da bir bilgi olsun. Şöyle açtıklarımı buraya koyuyorum. Sola yani. Açmadıklarım sağda. Şimdi ikinci paketimizi açıyoruz.
Ay. Mantı yapıştı. Şöyle hemen ikinci paketi hızlı bir şekilde açmaya çalışıyorum ama ikinci paket resmen açılmak istemiyormuş gibi. Kart yamuldu. Allah kahretsin. Çöpe attık. Uy! Harika arkadaşlar. Bilmeyenler söyleyeyim. Ash zaten üstünde de yazıyor. Ash ve Carl çıktı. Bu Ash'in kostümü harika. En sevdiğim Ash kostümlerinden biri. Ninja Ash ve Kaptan Carl arkadaşlar. Şöyle açtıklarımı buraya koyuyorum. Dediğim gibi. Şöyle düzeltelim. Bunları da diğer kartlarımın yanına koyacağım. Şimdi sıra 3. paketimizde. Hemen açalım. Bayağıdır bu arada kart almıyorum arkadaşlar. Yani uzun bir aradan sonra kart açılımına devam. Bu arada kart açılımlarını sevenleriniz var, sevmeyenleriniz de var. Eğer bu videoya güzel bir like da gelirse, diğer kart açılım videolarında güzel like gelirse biraz normal videolardan fazla kart açılım videosu çekebilirim belki. Uy, uy, çok güzel. Çok güzel. Şöyle Stu. Stu'yu da severim bu arada. Stu ve Mr. P arkadaşlar. Mr. P eminim ki eskiler sever. Şimdi kaçıncı bu paket? Bu dördüncü herhalde. Evet. Dördüncü paketimizi açalım. Aa, iki tane paket birbirine yapışmış arkadaşlar. Neyse hemen çıkardık. Arkada kardeşimin sesi gelebilir. Şöyle. Çıkmıyor çıkmıyor. Şöyle hızlı hızlı açalım. Uy, Robo Dynamike ve takım koçu Dynamike. İki Dynamike kostümü şöyle göstereyim. Bir de Robo Dynamike. Robo Dynamike da en sevdiğim Dynamike kostümü. Bu da neydi bu? Takım koçu Dynamike. Harika bu arada arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Şöyle hızlı hızlı açalım. Tamam. Bakalım. Bakalım bakalım. Koala neydi bu? Koala Nita ve Penny, normal klasik Penny. Şöyle göstereyim. Klasik Penny ile Koala Nita. Geriye son iki paket kaldı ki paketten sonra sürpriz bir eşya diyebiliriz. Sürpriz bir eşya diyebiliriz.
Çöpü de attık. Hadi bakalım. Oo, en sevdiğim karakterlerden biri. Leon ve Colette. Leon bu arada çok severim arkadaşlar. Ama Crow çok iyi ya. Crow daha iyi abi. Crow mu Leon mu dese de vallahi Crow ya. Crow güzel. Kartlar ne kadar da artık eski kafalı olsa da bazı eski kafalı olanlar var. Ama ben yine de kartı seviyorum. Uy, bu ne? Buhara Otis, Otis ve Alevli o. Uy, Alevli Brock. Çok iyi. Şuna bakın. Aralarındaki en iyileri bu ikili galiba. Evet arkadaşlar, kartlar bitti. 7 tane kart açtık. Şöyle kartlar böyle arkadaşlar. Şimdi gelelim sürpriz sona sakladığıma. Dan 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 dan. Evet, Batman. Batman'ı sevenler çoktan like attı bile. Şöyle deneyelim. Bu ne bunu? Çok komik olmadı mı? Harika oldu. Oy. Maske ağzıma girdi. Evet arkadaşlar. Şöyle maske. Tabii ki. Harika. Bu arada ipi takılı değildi, biz taktık evde. Ben bunu çok sevdim. Bu video attıktan 1-2 saat sonra da bununla bir short videosu gelecek. O short videosunu da mutlaka bekleyin. Evet arkadaşlar, ürünler yani eşyalarımız böyleydi. 7 tane Brawl Stars kartı ve bir tane de Batman maskesi. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha doğrusu videomu beğenmişsinizdir. Böyle içerikler daha çok artık gelecek. Daha böyle videolar atacağım. Çünkü benim de evde artık canım sıkılıyor. Bir süre sonra. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.